Bodrum'dan herkese selamlar. Arkadaşlar burada bir inşaat yapıyoruz. 500 metrekare arsası var. Temelinden başladık. Bitime doğru gideceğiz. Günün birinde gelip alacak olsanız temel ne haldeydi, nasıl yaptılar diye bu da böyle arşivlerimize, kayıtlarımızda olsun. 500 metrekare arsa içinde 4+1 modern, mükemmel bir villa yapıyoruz. Fiyat nerelerde olacak? Fiyat valla yani fiyat yüksek fiyat yani. Hani Didim'i geçen bir ev tanıttım ya işte 7, 8, 6 milyon, 5 milyon. Burası 1 milyon 200 bin euro olacak arkadaşlar. 1 milyon 200 bin euro. Tamamen denize hakim, havada biraz kapalı. Temelimiz çıktı. Şimdi kenardaki perdelerden bahsedeceğiz. Günün birinde sizlerin sistemi bu yönde olacak ya. Denilecek ya nasıl yaptınız? Arkadaşlar yönetmenlik diyor ki burayı bu hatırı 2 metre yapın, 50 santim de diyor beton koyun. Yani bu radyadır. Sonra çift perde, bunlar 16'lık demirdir. Bakın bunları yaptık, ustalarımız çalışıyor. Burada tekrar 16'lık demirler yapılıyor. Yapı denetim deprem yönetmeliğine uygun yapılıyor. Yapı denetim şirketleri var. Onların nezaretinde bir milim bile şaşmıyoruz. Şimdi yol aldık, geldik, geldik, geldik. Geldik, bu tarafı da gösterelim. Abi hepinize kolay gelsin. Valla biz böyle bir slide yapıyoruz, böyle bir sema yapıyoruz. Keşke size çok kolay getirseydim ya. Keşke çok.
O kadar getirdin yeter.
Ben yine gidip getireyim mi? Sen de mi Ordulusun?
Zonguldak.
Ha, Zonguldaklı Nafiz abinin. He. Nafiz abi de Zonguldaklı. Evet, Ordulu hangisiydi?
Ben, biziz biz.
Ha, siz Ordulu, evet. Bir de evet arkadaşlar işte gösteriyoruz etrafı. Kademe olacak, kademeler olacak. Yani burada bir kademe var. Araçların orada bir kademe daha var. O tarafta işte otopark yapacağız, işte havuz yapacağız, bir şeyler bir şeyler yapacağız. Şimdi gülü seven dikenine katlanır. Yan tarafta bir abi daha yapmıştı. Bittikten sonra çok güzel olacak. Böyle hatırlatalım, arşivlerimizde kalsın. İyi niyetle halis muhlis yapılan bir emek boşa gitmez. Kolay gelsin. Kalıplar Plymouth değil mi abi? Yağlıyorsun. Sen de Ordulusun.
Ben Samsunluyum.
Sen Samsun. Sen Samsun neresi? Çarşamba. Çarşamba'da Didim'de de var bizim arkadaşlar. Bizim usta şeyde Hasan da Samsunlu. Didim'deki işlerimizi o yapıyor.
İnşallah tanışırız.
İnşallah gel gel. İnşallah bitirince, tam bitirince bir ne yaparız? Mangal yaparız. Arkadaşlar işte ben de böyle keçi gibi, keçi gibi böyle indim aşağı. Plymouth'larımız burada. Valla demir yaptık işte, bu abi de yapmış. Sağ olsun o bitirmiş, bizimki de burada. Önümüz asla kapanmaz. 1 milyon 200 bin euro. Eğer bu aşamada istiyorsanız taksitli maksitli size ödeme planı da yaparız. Hani arşivlerde kalsın. Bizim için de şimdi ev bitecek ya, süslü püslü olacak, mutfakta nasıldı, sofraya nasıl geldi gibi olacak ya. O yüzden bilginiz olsun. Günün birinde Bodrum düşünürseniz burada da bize ait, yani bizim yaptığımız bir inşaat var. Saygılar, hürmetler, Bodrum'dan kucak dolusu selamlar.